Kartalcast'in yeni bölümünden herkese merhaba. Melih ile birlikte Tirana maçı sonrasında sizlerleyiz. Hoş geldin Melih, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Beşiktaş tur atlayınca iyi oluyoruz. Ama şöyle bir şey var, ne yazık ki iyi olmadığımız anlarda yaşadık. Karşılaşma öncesinde Santra öncesinde yaşadığımız olaylar e, çok tatsızdı. Ya ben hadi meşaleyi görsel olarak e, anlayabiliyorum. Estetik oluyor, sevebiliriz, tamam. Ama yani artık yıl iki bin yirmi üç hala sahaya atmak, e, üstüne üstlük karşı tribündekilerle de kavgaya girişmek falan derken e, hakem de biraz katı mı davrandı bilmiyorum, yönetilemedi ve maç gecikmeli oldu ama e, çok şükür sonradan büyük bir sorun yaşamadık. Sen de önce e, maçta önce olan olayları küçük bir değerlendirmesini yapalım.
Yani hiçbir manası yok. Bir insan niye böyle bir şey yapar? Hiçbir anlamı yok. Hiçbir mantıklı açıklaması yok. Benzeri şeyler Strasbourg maçında oldu. Hazırlık maçında hatırlarsın, orada seksen civarında.
O çok daha saçmaydı abi. Hazırlık maçı bir de ya.
Evet, yani o, o da ayrı bir saçmalıktı. Yani seksen civarında orada da hakem maçı bitirmişti ki e, ikinci uyarıdan sonra bitirmişti yani. Böyle bir şey de değildi. Yani daha önce de olmuştu. Yine devam ettiler ve ikinci uyarıda da işte artık komple maçı bitirdi. Dediğim gibi bir de hazırlık maçıydı. Burada da yani hiçbir mantığı yok. Hakem, hakemi şöyle söyleyebilirim. İngiliz hakem hayatında muhtemelen hiç böyle bir şey yaşamamıştır. E bir de UEFA maçı.
Ya şimdi hocam Devirley bize tarihi açtırmasınlar Devirley falan. Yani
<chuckles> Ya sonuçta geride kaldı onlar. Biz hakemin kendi hakemlik kariyerine bakıyoruz. Ya muhtemelen yaşamamıştır İngiltere'de, Premier Lig'de ya da daha alt liglerde böyle şeyler olmuyor. Biraz da şey, korumacı davrandı tabii. Biraz ben de hak veriyorum. Fazla tepki gösterdiği gibi. Ama o da muhtemelen şeyden kaynaklı, işte uefa organizasyonu olduğundan kaynaklandı. Yani normal yerel ligde böyle bir şey olsa bu kadar katı davranacağını düşünmüyorum. Biraz uzadı, biraz, e, ritim kaybına da yol açtı muhtemelen. İnşallah böyle şeyler olmaya devam etmez. Çünkü Avrupa'da bu tür şeyler Beşiktaş adına biraz fazla olmaya başladı son senelerde.
faturası da inşallah ağır olmaz diyelim. O zaman maça geçelim. Maç aslında e, aynı şekilde aynı kadrolarla başladı. E, maçın başında Beşiktaş çok rahat göründü. Tiran savunması da açıklar var gibi göründü ama belli bir bölümde Tiran'ın e, istediği oyunu oynadığı anları da gördük. E, Beşiktaş oyunun içine pek giremedi e, uzunca bir süre.
Hı hı.
E, ikinci yarının son, ilk yarının sonunda bir zorlu değişiklikten dolayı Amartey Necip değişikliğiyle birlikte Beşiktaş maçı ikiye de çözdü. E, Amartey'nin şık kafa golü iki Salih'in asistini de es geçmemek lazım. E, Aboubakar'ın e, kötü oynadığı bir maçta ekstra golü ve en son ile birlikte iki sıfır kazandı ki yine devreye Getiknaz ve Semih Kılıçsoy gibi genç oyuncular da Beşiktaş'ta şans bulan isimler oldu ki e, Umut Meraş da maçın son bölümünde e, Onur Bulut'un yerine e, gireceğiz. E, oyun, oyuna dahil oldu. Diyeyim, e, en son Masuaku'yu ayrı konuşacağız. Onun için sana e, maçı değerlendirmesini atayım topu.
Ya, ilk kırk beş dakika çok kötüydü. Dediğim gibi muhtemelen, e, maçın geç başlamasında da bir ritim kaybı söz konusu olmuş olabilir. Ama bu her iki takım için de geçerli sonuçta. Bu Beşiktaş için bir mazeret olarak göremeyiz. O yüzden bence ilk kırk beş üzerine çok fazla düşünülmesi gerekiyor. Çok fazla analiz yapılması gerekiyor. Tiran belki Cluj'u çıkarıyorum ama Galatasaray ve Fenerbahçe'nin karşılaştığı rakiplere kıyaslarsak çok daha derli toplu bir takım gibi gözüktü bana. Yani statlarına da bakınca zaten zemine de bakınca az çok anlaşılıyor. Ya, o yüzden biraz daha zorlanmasını anlayabiliyorum Beşiktaş'ın ama bu maçı bu kadar kötü başlamasını aklım almıyor. Yani bu kadar pasif kalmamalı diyeyim. Tiran'ın az çok ne yapacağı belli. E, kendi sahasında seyirciyi arkasına almış. Yani çok fazla yoktu ama sonuçta var olanlar da ellerinden geleni yaptılar. Bayağı bir desteklemeye çalıştılar. Ya bu destekle beraber fizikselliği ön plana çıkararak biraz daha çata çat bir şekilde bir mücadele edecekleri az çok belliydi. Yani deplasmandaki gibi beklemeye-, bek-, e, savunmada bekleyeceklerini ben düşünmüyordum. Ama Beşiktaş'ın bu kadar oyun kurmaktan, e, imtina etmesi, topu bu kadar istememesi, sürekli uzun vurup Tiran'ı, e, topla oynamaya itmesi, e, onları biraz daha güçlendirdi. Yani motivasyonlarına motivasyon kattı diyebilirim. Tamam, anlayabiliyorum, Necip'le, Koli'yle geriden oyun kurmak zor. Ama yani beklerinde tam tersi bir o kadar daha rahat, e, oyun kurabileceğin ilk şeyler, e, ihtimaller. Yani hem Masuaku'yla hem Rozier ile çok rahat bir şekilde oyun ku-, kurabilirsin. Kaldı ki ben bu maçta da geçen maçtaki sistemin birebir aynı olmasını beklemiyordum. Ama hoca değişikliğe gitmemiş. Ya Amir yine, e, iki stoperin sağına geçerek üçüncü bir stoper gibi oynadı. Belki stoperlerin direkt arasına çekseydi Ortada olsaydı ve kanat beklerini, bekleri biraz daha açarak onlarla birlikte bir üçlü kurulum yapmaya çalışsaydı, oyun kurmaya çalışsaydı daha düzgün bir, daha derli toplu bir Beşiktaş izleyebilirdik. Ama hiçbir şekilde oyun kurma isteğinin olmaması, sürekli uzun vurulması, her uzun vurulanın hemen hemen neredeyse Tiran'da kalması sürekli atak yenilemelerine neden oldu ve Beşiktaş bayağı bir yıprandı. Ben hocanın bunun üzerine gideceğini düşünüyorum. Bu, yani bu kadar olmaz. İkinci yarıyla birlikte işte Amartey'in de girmesiyle birlikte biraz daha eli ayağı düzgün bir takıma evrildi. Yani biraz daha top yapan, zaten top yaptığı kısımda da gol geldi. Dediğim gibi ondan sonra biraz daha yine topu bıraktı. Yine Tiran biraz daha şey oldu. E, motivasyonu arttı. Kırmızıyla beraber iyice gelmeye başladılar. Tam zamanında da ikinci gol geldi. Ama bence skor e, maçın sonucunu yansıtmıyor. Yani Beşiktaş çok yüzdeli, Tiran da bir o kadar yüzdesiz oynadı. Eğer girilen pozisyonları hesaba katarsak Tiran bu maçı çok rahat bir şekilde kazanabilirdi. O yüzden ilerisi için bence olumsuz bir sinyaldi ama sezonun bu kadar başında olması için de olması dolayısıyla da yani olumlu bir katkı sağladı diyebiliriz.
Hı. O zaman sana şunu sorayım. Sen maçın yıldızı olarak e, kimi görüyorsun? E, bir yandan e, öne çıkan Amartey çıktı, önemli işler yaptı. Oyuna girdikten sonra güven verdi. E, Onana ile birlikte eksik tane yaptı. E, Aboubakar ve Masuaku'nun kafalar gitti geldi. Masuaku bana göre maçın en iyisiydi. Ben çok beğeniyordum Masuaku'nu.
Aynen.
Ama Şahin bir kere yine kapattı <laughs> ve kendini attırmayı başardı.
Aynen. Ya ama bilmiyorum.
Ne düşünüyorsun maçın yıldızı hakkında?
Reji de bir kere gösterdi sadece pozisyonu. Reji zaten Allah'a emanetti. Yani ben hayatımda bu kadar bu kadar kötü reji görmedim. Masuaku kırmızı kart görüyor. Rozi'ye çift sarıdan kırmızı kart görmüş gibi gösteriyorlar. Diğer taraftan oyuncu değişikliği oluyor. Yanlış anons yapıyorlar. Üstüne yanlış yazıyorlar. Ya bu kadar da kötü olmaz. Tamam hadi pozisyonu göstermediniz. Bir sadece bir kere tekrarını gösterdiniz de kardeşim yani isimleri de doğru yazın. Bu kadar da hata olmasın. Dediğim gibi bu pozisyonu bir kere izleyebildik. Zaten ilk canlı yayın akışında uzaktan çekimdi. Net göremedim ben açıkçası. İkinci tekrarda da ben kırmızılık bir şey görmedim. Belki farklı açıdan daha net olabilir ama e, bence orada biraz e, yan hakem varyansını etti. Yoksa Stuart Attwell muhtemelen sarı ile geçiştirecekti. Yani çünkü İngiltere'de biliyoruz bu tür pozisyonlarda kolay kolay kırmızı kart çıkmıyor. Hatta Kart dahi çıkmıyor. Ya o yüzden hoca hoca da biraz terste kaldı. E, pozisyon ya tam oyuncular önündeyken yaptı ama oyuncuların vücutları pozisyonun e, en açık görüntüsünü kapadı gibime geldi. Tam da emin olamıyorum. Dediğim gibi pozisyonun tekrarını göstermedikleri için çok net yorum yapamıyorum ama ben bence kırmızı kart değildi. Bir kere izleme e, izlediğim şekliyle kırmızı kart olmadığını söyleyebilirim. Dediğine kesinlikle katılıyorum. Masuaku bence kırmızı kırmızı kart görene kadar maçın maçın demeyeyim de Beşiktaş'ın en iyisiydi. Onun harici Beşiktaş'ta öne çıkan bir performans da bilmiyorum. Yani zaman zaman özellikle ikinci yarı ile birlikte maçın bazı kesimlerinde Gedson çok öne çıktı. Yani özellikle e, açık alanları bulunca uçtu gitti. Hoca da biraz e, şey yaptı. Biraz daha serbest bıraktı. O tamamen e, stoperlerin önündeki pas istasyonu olmaktan çıkıp biraz daha serbest bir şekilde geçen seneki oyununa yakın bir şekilde oynamaya başladı ve bence o kısımlarda fark yarattı. Amir yine fena değildi ama geçen maça göre bayağı daha düşüktü. Onun harici iyi bir performans yok bence. Ha, Onur Bulut biraz çabaladı ama biraz kafasını kaldırması gerekiyor. İki tane önemli pozisyonda sürekli bindirme yapan oyuncular oldu. Biri Gedson'du. Offside tuzağından kaçıp tam böyle karşı karşıya kalabilecek bir pozisyonda vardı.
Aboubakar da Muleka'yı görmedi.
Aynen. Ya o zaten büyük bir hataydı. Yani o pozisyonda Aboubakar golü atmış olsa bile sonuçta senin takım arkadaşın çok daha uygun bir pozisyondayken bir daha ona pas atmayabileceğini bilerek belki bundan sonraki maçlarda da kendisi aynı kararı verecek. Yani tamam anlayabiliyorum, golcü içgüdüsü, kendisi vurmak, gol atmak istiyor ama bu kadar uygun pozisyondayken de o pası atman gerekiyor. Sen Batuhan Karadeniz değilsin kardeşim. Aboubakar'sın yani. Orada o pası çıkarman gerekiyor. E benzeri Onur Bulut için de geçerli. Biraz kafasını kaldırıp biraz daha sakin hareket etmesi gerekiyor. Çünkü ya biraz fazla top eziyor. Böyle giderse biraz sıkıntı yaratır. Ama isteği arzusu geldiğinden beri çok iyi görüyorum ben. Özellikle bu yabancı kontenjanı kısmında da Rosier'e bayağı bir güçlük çıkaracak gibi duruyor.
O zaman dilersen bir e, eşleşmeye de geçelim. Neftçi Bakü ile eşleşti Beşiktaş. E, direkt e, sık sık karşılaşmalar oynayacak. E, kısa bir periyot zaman dilimi, ne düşünüyorsun? Kısa bir yorum alayım senden.
Neftçi Bakü'ye dair şimdi bir şey dersem yalan olur. En bildiğim nokta işte Sergen Yalçın'la anlaşmaya çalıştılar. Pürüz çıktı. Adrian Mutu ile eşleş, e, anlaştılar.
Geçen sene Galatasaray hazırlık maçı oynamıştı.
Hadi.
Bu depremden dolayı.
Evet. Aynen. Yani Dediğim gibi çok bir yorum yapamayacağım ama bundan daha sert bir eşleşme olmasını bekliyorum. Biraz daha eli ayağı düzgün bir takım olduğunu da biliyorum. Mutu geldikten sonra daha derli toplular bence. Yani dediğim gibi maçlarını izlemedim ama sonuçlara bakıyorum. Takip ediyorum biraz. O yüzden biraz daha sert bir eşleşme olacak ama şöyle bir avantaj olacak. En azından işte Rebic kadroya dahil olacak. Eğer sakatlanmazsa.
Susar ağzını ayrı aç.
Belki başka transferler olabilir. <laughs> Belki başka transferler olabilir. İşte onlar kadroda yer alabilir. O bakımdan o zamana kadar transferlerin bitmesi çok önemli. O yüzden bir an önce transferlerin sakat olmamaları şartıyla bir an önce bitmesini diliyoruz.
O zaman şöyle geçeyim. Çünkü Neftçi Bakü'nün kadrosunun yarın gece akşam gece yarısına kadar verilmesi gerekiyor. Yani yarın gelecek bir transfer olmazsa Beşiktaş Neftçi Bakü karşısında yeni transferini kullanamayacak. Yani şu durumda muhtemelen sadece Ante Rebic'in Beşiktaş'ın kadrosunda Neftçi Bakü'ye farklı olarak yer almasını bekliyoruz. Ee, ama bir sürpriz yapıp Beşiktaş konuşulan üç isimden birini ikisini getirebilirse yarın başka şeyler konuşuruz. Dilersen onu da geçelim. Çok ciddi isimler geçiyor. Arsenal'dan Nicolas Pepe adı çok geçiyor Beşiktaş'la. E, Messias Milan'dan ismi geçiyor. Şu an İbre Torino'ya kaymış durumda. E, bir de son olarak e, onu da hemen ekrana getirelim. Oxlade Chamberlain e, Liverpool'un sakat oyuncularından yine e, kronik sakat oyunculara yönelmeye devam ediyor Beşiktaş. Bu üç isim transferini, Oğuz transferi nasıl değerlendiriyorsun? Bunu da yorumuna alalım.
Çok enteresan. Ben anlam veremiyorum. Rebic sakatlık geçmişi olan bir oyuncu. Ya bir de şöyle bir şey var. Lyanco'yu sakatlık durumu dolayısıyla iptal ettiler. Son anda, son dakikada. Üstüne aldıkları ve ilgilendikleri bütün oyuncuların sakatlık geçmişi var. Yani Messias'ı bunu biraz dışında bırakıyorum. Milan'a geldiğinden beri hiç böyle Rebic tarzı bir sakatlığının olduğunu, birkaç maç kaçırdığını görmedim. Düzenli oynayan bir oyuncu. Kendine de bakıyor muhtemelen. Ama Rebic, Pepe, Oxlade-Chamberlain, ya bunların hepsi kronik sakat oyuncular. Bunlar sürekli sakatlanan oyuncular ve hiçbirinin maliyeti de düşük değil. Şimdi bir önceki programda da konuştuk. Onana'nın as oynayıp oynamayacağı belli değil. Ve bu oyuncuya dört milyon verildi. Bonservis şeyini saymıyorum. Maaşını saymıyorum. Şimdi Rebic bonservissiz geldi ama iki buçuk milyon imza parasını da eklersek senelik iki nokta sekiz civarı bir para alacak. Ve Rebic'in de as oynayıp oynamayacağı belli değil. Pepe ve Oxlade-Chamberlain de ikiden iki buçuktan aşağı oynayacaklarını düşünmüyorum. Ve bu oyuncuların da geldiği zaman ilk on birde kesin olarak oynayacağı belli değil.
Yani neden e, nokta atışı yapmıyorlar da hem çok büyük bir sakatlık geçmişi olup hem birkaç sezondur, son birkaç sezondur düzenli oynamayan hem de oynayacakları da garanti olmayan oyunculara gidiyor. Ben anlam veremiyorum. Yani Chamberlain son üç sezonda muhtemelen elli maç ancak yapabilmiştir. Geçen sezon neredeyse hiç oynamadı. Pepe geçen sezon Nice'de on beş yirmi maç civarı çıktı diye biliyorum. Yine sakatlık sorunu vardı. Ondan önce de kayıp iki sezon var. Rebic de son iki sezondur yoklar oynuyor. Ya ben anlam veremiyorum. Bu kadar külfetin altına girip yıldız diye nitelediğin ama aslında hiçbir zaman yani senin liginde dahi yıldız olamayacak oyuncular ve çok büyük bir sakatlık riski olan oyuncular bu kadar para verip bu kadar nokta atışı yapamamak gerçekten çok büyük başarı. Yani Pereira gelse de aynı şeyi söyleyeceğim. Ya Pereira da dünya yıldızı değil, yıldız diye getirmeye çalışıyorsun. Pereira kardeşim yani iki küsür milyon maaş alacak bir oyuncu değil ya. Yaşı da var. Ya şu aldıkları oyuncuların herhangi birini muhtemelen
Ona rağmen getiremiyoruz.
hem buna rağmen getiremiyorsun hem de bir daha bu oyunculardan kolay kolay para da kazanamazsın. Ya be-, belki Pepe'den kazanabilirsin. Onun da garantisi yok. Yani Pepe sezon içerisinde sakatlanıp sezonu kapatmayacak diye bir garanti yok.
Doğru.
Ya burada en garanti oyuncu Messias. Ya şu paraları en azından harcamayıp Messias'a versinler daha iyi. Ha bir de şöyle bir şey de var. E, komik ama bak beş dakikadır sö- söylüyorum. Yani sakat kronik oyuncular. Yani sezonda ortalama son beş altı senedir elli maça çıkan bir oyuncu Tadic sırf işte beş yüz bin euro, yedi yüz elli bin euro civarı. Hadi imza parasını da ekle. Senede bir, bir buçuk milyon euro vermemek için fazladan Tadic'i kaçırdın elinden. Rakibine, direkt rakibine kaçırdın. En büyük eksiklerinden biriydi. Bu adamı kaçırıp gidip kronik sakatlara bu kadar para vermek gerçekten Ahmet Nur Çebi illallah ettiriyor. Yani gün sayıyorum artık. Ya istifa etmesi için ya da başkanlık süresinin dolması için gerçekten gün sayıyorum. Bu kadar olmaz ya.
Bakalım neler getirecek. Göreceğiz yani. Biz de e, merakla bekliyoruz Beşiktaş'taki son gelişmeleri. Biz burada gelişmeleri oldukça Kartalcast'te yansıtmaya devam edeceğiz. Ağzına sağlık Melih. Keyifli bir yayın oldu. Ee, efendim bugünlük bizden bu kadar. Ee, bizi destekleyip yayını beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Ee, bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kal.